Esselamu Aleyküm değerli dostlar. Bugün sizlere anlatacağımız hikaye sadece dinlenen bir kıssa değil, kalplere dokunan, imanı uyandıran ve Allah'ın kulunu nasıl gizlice terbiye ettiğini gösteren derin bir ders niteliğindedir. Anlatacağımız hikayenin adı Geciken Ferahlık. Meğer en büyük lütufmuş. Bu hikayeyi başından sonuna kadar dikkatle dinleyin. Çünkü içinde sabredenler, dua edip bekleyenler ve neden hala olmadı diyen herkes için büyük bir ibret vardır. Bir zamanlar Süleyman adında salih bir adam vardı. Onu tanıyanlar namazına düşkünlüğüyle, sessizce yaptığı dualarıyla ve uzun secdeleriyle bilirdi. Ama Süleyman'ın kalbinde yalnızca Allah'ın bildiği derin bir sıkıntı vardı. Yıllar boyunca geceleri kalktı, ellerini semaya açtı, gözyaşlarıyla şöyle dua etti. Ya Rabbi, sıkıntımı gider, beni kapından boş çevirme. Fakat günler geçti, aylar geçti, hatta yıllar geçti. Hiçbir şey değişmiyor gibiydi. Bir gece yatsı namazından sonra camide bir köşeye oturdu. Başı önde, kalbi yorgundu. İçinden şöyle geçirdi. Çok dua ettim, çok sabrettim ama neden hala bir kapı açılmadı? Tam o sırada yaşlı bir adam yanına yaklaştı. Sessizce oturdu ve sonra yumuşak bir sesle sordu. Evladım, ferahlığın neden bazen geciktiğini biliyor musun? Süleyman gözleri dolu dolu cevap verdi. Artık bilmiyorum, sadece kalbim çok yoruldu. Yaşlı adam tebessüm ederek dedi ki, çünkü Allah seni sabrederken görüyor, samimi halini biliyor ve her gece ona yönelişini seviyor. Gecikme unutuluş değildir. Sonra ekledi, ferahlık gelecek ama senin beklediğin şekilde değil, Allah'ın sevdiği şekilde. Ve sessizce oradan ayrıldı. Günler geçti. Derken Süleyman'ın hayatında hiç beklemediği kapılar açıldı. İstemediği halde gelen rızık, kalbine yerleşen huzur ve yaşadığı bir olay ona şunu dedirtti. Ya Rabbi, şimdi anladım. Duam hemen kabul edilseydi senin bu kadar büyük rahmetini göremezdim. Secdeye kapandı ve kalbi şöyle fısıldadı. Gecikmiş sandığım her şey için sana hamdolsun. Benim değil, senin seçtiğin hayır için sana şükürler olsun. Eğer ferahlık gecikiyorsa bu Allah'ın seni terk ettiği anlamına gelmez. Aksine seni hazırlıyor olabilir. Bazen sandığın kayıp en büyük kazançtır. Kapanış, kanala davet. Bu videoyu kapatmadan önce bir an dur. Eğer kalbinde bir sıkıntı varsa bil ki Allah seni şu anda da işitiyor. Peygamberimize salavat getir ve de ki, Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Bu hikaye kalbine dokunduysa kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü burada kalpleri uyandıran ve imanı tazeleyen hikayeler paylaşıyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.